On Ekim iki bin yirmi iki Pazartesi günü için arkadaşlar birkaç karşılaşma seçtim. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı minnettarım. Teşekkür ediyorum. Dün enteresan geçti arkadaşlar. Bu Marsilya ve Bayern Münih demiştik. Maalesef tarafta yattık arkadaşlar. İşte Şampiyonlar Ligi'nin üç günde bir maç oynamanın verdiği sıkıntılar ama onun dışında yani üst altta bir sıkıntı olmadı arkadaşlar. Şu verdiğimiz maçlar. Yani taraf, ben öyle oynuyorum arkadaşlar. Burada belki de yirminci otuzuncu arkadaşlar şey çekmişimdir. Videoyu size demişimdir. Benim üst alt oynama gibi bir alışkanlığım yok arkadaşlar dedim. Yani öyle bir oyun şeklim yok arkadaşlar. Yani ben taraf alt üst değerli dostlar ben öyle oynuyorum yani öyle. Onun dışında dün Paris Saint Germain'den yatanlar sıfır sıfır arkadaşlar, bir kırmızı kart. Maçta biraz kırmızı karttan sonra bıraktım. Getafe Real Madrid. Getafe'den kaybettiğimiz paralar gruba girin görün arkadaşlar. Dadaş on bir milyar. Getafe karşılıklı golde. Herkes değerli dostlar. Yani şimdi bu Real Madrid Manchester City gibi sağ ver sola ver maşallah ikinci yarı eritti. Değerli dostlar. Amiens arkadaşlar kırmızı kart gördü. bir sıfır yenik duruma düştü aldı. Le Havre işte. Bunları da yani tutturup atanlar da var arkadaşlar. Amiens, Le Havre. Kopenhag, Nordail'e iki buçuk, birden sıfır. Pardon, bir sıfırdan bir bir. Son dakikalarda bir bir oldu. Değerli dostlar. Son dakikalarda. Yani o Nordail'in gençleri biraz çekindi Kopenhag isminden arkadaşlar. Onun dışında valla Beşiktaş'a ben sıkıntı vardı. O penaltı arkadaşlar aynı gol. Bakın bu aynı gol. Çarşamba günü yanılmıyorsam veya salı günü akşam Brezilya maçında. Brezilya Ligi'nden Avai maçına bütün maçları tutturdum. O Avai maçı ilk yarı karşılıklı gol var. Gelse büyük para kazanacaktım. Bir adım geride. Kimle oynuyordu? Bir de ona da bakarız. Bir bakalım kimle oynadığını şöyle bir bakalım. Yenildi ikinci yarı. Birden iki oldu maç. Burada değil. Silmiş de olabilirim o maçları ya. Bir dakika arkadaşlar. Şura herhalde. Brezilya Ligi'ne bir girelim. Gir abi. Avai. Şu. Kimle oynamış abi Avai? Şu maç arkadaşlar. Botafogo'nun golü. YouTube'den girip bakabilirsiniz. Adam bir adam geri, bir adım geride gol atan. Bir adım geride. Golü de verdi. üç dört dakika sonra iptal oldu. Sonra V A R devreye girdi. Değerli dostlar. Birden iki oldu bu maç.
Gol iptal ettiler, ben büyük yattım. Değerli dostlar, dün Beşiktaş maçına iptal olmasına sevindim. Benim karşılıklı gol vardan ben yattım ama çok büyük mesela Denizci arkadaşımız. on yedi bin yani sitede de bu bizim grupta da arkadaşlar bayağı kişi. Dadaş falan ondan büyük paralar aldılar. Neyse herkese kazandıklarından dolayı mutluluklar diliyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Akşam Brezilya Ligi'ni tüm maçları üst karşılıklı gol var diye yorumluyoruz arkadaşlar. Ama tuttuk Itiano maçına yine ilk, ilk yarıya takıldık arkadaşlar. İşte bundan sonra ilk yarı olayını bırakacağız. Çünkü ilk yarı olayında yani yirmi gündür tek maçta yani o yatan, iptal edilen bilmem ne maçlardan büyük kaçırdık. Değerli dostlar. Neyse bugüne bir geçelim arkadaşlar. Durum o. Değerli dostlar yani cumartesi günü bir de dalga geçiliyor. İşte bugün para kazanmayan bilmem ne bilmem ne. Sizin kazandıklarınızı biz çerez diye çok yedik arkadaşlar ya. Bizim hayatımız iddiayla geçti ya. Yani cumartesi günü ne? Yani kim oynayabilir? Pa- ben grupta da yazıyorum. Akajo maçına iki buçuk üstü oynayan yok abi bir seksen oldu. Yok bir doksan oldu. Kaç kişi oynuyor? Cesaret bile. Ben bir iki buçuktan yattım. iki buçuk oynayın. Onu da oynayamadınız. Nedir o? beş bin milyon. beş bin milyon değil mi arkadaşlar? Herkes başladı. beş bin, on bin değerli dostlar. Arkadaşlar benim dün şanssızlığım kafadan başladı. Benim dört gündür aklımda bu maç. bir iki buçuk, bir üç buçuk, bir dört buçuk üstü kapatmak. Unuttum. Yani zaten bunu unuttuktan sonra da iki sıfırdı maç. Bir yerden para geldi. İlk yarı üçüncü golü attım. Canım sıkıldı. O da gelmedi. Yani bütün şanssızlığım burada arkadaşlar. Yani bütün hedefim neydi? Buraya bir iki bin üç bin euro bu maçı atmaktı arkadaşlar. bir iki buçuk, bir üç buçuk, bir dört buçuk. Yani şanssızlık burada başladı arkadaşlar benim. Yani bu maçta haftanın en banko bir buçuk üstü size dedim. Sonra ya bu Wolverhampton'ın arkadaşlar eski oyun yapısı beni tırsıtıyor. Yani Chelsea'nin alacağını biliyordum da. Yani şu maçı oynasam yatabilirdim. bir iki buçuk, bir üç buçuk alttan yatabilirdim değerli dostlar. Bu Wolverhampton'ın o yapısı, o Portekizli yapısı. Dünyaya şimdi bir de Portekizli yapı çıktı yani. Acayip saçma saçma düzen. Ben şeyi de sevmiyorum arkadaşlar. Cesu, Messu. Yani sağ taraf koridor Fenerbahçe'nin arkadaşlar. Emre ve orada şey deniyor mesela. Nedir o? Bu İstanbul'dan on milyon euroya alınan olan. Yani orası çok zayıf arkadaşlar. Orası çok zayıf.
Şimdi bir de o çıktı. Neyse arkadaşlar. Gece bizim Victor Pereira'mız iki bir aldı. Allah bir daha Fenerbahçe'nin başına böyle bir insanlar getirmez arkadaşlar. Ha, transferleri mükemmel. O ayrı arkadaşlar. Bu alamadığı Fenerbahçe'nin iki futbolcusu da bugün Porto'da biri, biri de Sporting'de yanılmıyorsam. Escoto ve bir tane daha vardı arkadaşlar. Ha, futboldan futbolcudan anlıyor. O ayrı bir mesele. Geçen Corinthians başkanı da Victor Pereira'ya övgüler sundu. Yani on sekiz on dokuz yaşında üç dört tane genç futbolcu deniyor arkadaşlar. Ama insanlık yönü yok arkadaşlar. Olmaz. Yani Fenerbahçe gibi, yani çoğu takımda başarılı olamaz arkadaşlar. Yani o kibir olmaz. Olmaz yani. Kibirli insan zaten hayatta hiç kazanamaz değerli dostlar. Anca böyle katakulle bizim gibi. Neyse girmeyelim oralara. Bu Ranheim arkadaşlar, bu takım atan yiyen arkadaşlar. Ben bu sene yedi tane bunun birden ikilisini yakaladım. Birden iki, ikiden bir. Son maçı neyse gözümden kaçtı. Bu maç birden ikisi değerli dostlar. Bu Convicts'lerden de iki maçtır yatıyorum. Geçen maç sıfır sıfır. Bir önceki oynadığım maçta kimle oyn- Kafa Mosto'ya vermiştim. Onu üç bir yenmiş. Karşılıklı gol var, iki oynamıştım. Büyük alacaktık. Dadaş'a vermiştim o kuponu. Yani onunla neyin nesi? Bu maç karşılıklı gol var ve üst olur arkadaşlar. Şöyle puan durumuna da bakalım. İşte sıkıntı. kırk kırk sıkıntı arkadaşlar. Sıkıntılı bir maç. Her iki takım da gol atar diyelim arkadaşlar. kırk kırk oldu mu sıkıntı oluyor arkadaşlar. Zor maçlar veriyoruz. Kolay maçlarla işimiz yok arkadaşlar. Yani herkes oraya yazmışlar. İşte nedir? Bir aç kalıyor insanlar arkadaşlar. Böyle nedir o? Güzellik de görme açısıdır. Çirkinlik de görme açısıdır. İnsanlara nasıl bakıyorsunuz? Nasıl? Ben vermişim. Üst oyna. Marsilya üst oyna. Hiçbiriniz oynayamadınız. Bir, abi bir seksen bir doksan dediniz. Ben Tudor deler geçer diyorum. Bu maç üst olur diyorum. Adam demek ki ne Şampiyonlar Ligi ikinci maçın önem veriyor. Yapacak bir şey yok. Zaten iki birden sonra çıkarttığı adamlara bakın. Payet çıkartıyor. Kim? O biri Arjantinli golcüyü çıkartıyor. Kimdi? Arjantinli miydi? Yani en iyi golcüsü. Her neyse. Sanders, Giroud arkadaşlar. Giroud bay bay. Bay bay. Kümede düşmüş arkadaşlar bu takım. Yani Sanders'ın da bu sene üç, bir maçta karşı takıma verdim beş atmıştı arkadaşlar. Hangi takım bilmiyorum. bir olur arkadaşlar. Üst diyelim. bir iki buçuk neymiş?
iki otuz dört. <coughs> Arkadaşlar bir iki buçuk size kalmış. Ondan sonra bay yattım, may bilmem ne oldu, bilmem ne, sanki her yaptığınız iddaa kuponu tutuyor ya. Yani her şey nedir o? Vesikalık yapalım, duvarlara asalım tutturduklarımız arkadaşlar. Sanders bunu yener arkadaşlar. bir. Başakşehir valla arkadaşlar bu maç altı bana birazcık sıfırdan sıfır gibi geliyor. Değerli dostlar. Yani bu ikisi de otobüsü şey, ikisi de sağlamcı arkadaşlar. Para verseler izler misiniz? Size bir soru soruyorum mesela arkadaşlar. Bu iki takımı, bu zaten bu Allah bir daha Victor Pereira ve Emre Belözoğlu'nu Fenerbahçe'nin böyle nedir o? Tesislerinin kenarından geçirmesini arkadaşlar. Bakın tesislerinin kenarından diyorum. Tesislerinin kenarından. Düşünsenize Emre Belözoğlu bir, bir sene daha dursaydı Fenerbahçe kulübü battıydı arkadaşlar. Nerede kırk yaşında eşekler var Fenerbahçe'deydi. Valla bana alt olur arkadaşlar bu maçta. Yani sıfır sıfır olur mu orasını bilmiyorum arkadaşlar. Bu maç alt olur yani. Birin, bir kazanacaksa da Sivas kazanır arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Biri kazanacaksa bu beğenmediğiniz Sivas kazanır. Biri kazanacaksa eğer. Bunu geçelim. Oynayıp oynamamak size kalmış değerli dostlar.
Telefon gereksizlerin.
Trabzon Kasımpaşa bir basın geçin arkadaşlar. Trabzon oynaması hakem alır. Üst alta girmek istemiyorum ama ben alt olacağını düşünüyorum. bir üç buçuk alt. Eğer oynar. Trabzon alır arkadaşlar. Bakın Trabzon alır ama üst alt diyorsa. Trabzon sıkıntıya düşerse hakem halleder. Ben onu da söyleyeyim. Maç sonu bir. Şoso Saint-Etienne bir olur. Karşılık gol var olur. Üst olur arkadaşlar. Alın size tek maç. Bakın tek maç oynayacaksın. bir iki buçuk. Hadi geçen Saint-Etienne bir maçta iki sıfır mı üç bilmem ne altı, altı tane mi yedi? Dur bir bakalım. Bu farklı bir takım o zaman. Kendi farklı bir takım demek ki arkadaşlar. Aklımda kalmış. Takım üç bir öndeydi. altı üç mü altı yedi ama bu değil demek ki. Değerli dostlar. Demek ki bu değil. Tek maç oynayacaksınız arkadaşlar. Ya da iki buçuk üstü deyin geçin ama kafamı ağrıtmayacaksanız bir iki buçuk, bir üç buçuk arkadaşlar. Şoso Saint-Etienne. bir diyorum maç. Üst diyorum. Riskli maç, tek maç. Bakın arkadaşlar kombin mombin yapmayın. Bizim fırıldaklık aman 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 abi. Nasıl da bulmuşlar tam takımını. Vay babam vay. Aston Villa not nasıl buluyorlar arkadaşlar. Özellikle yani. Özellikle. Para verseler izler misiniz? Soruyorum arkadaşlar. Steven Gerrard. Steve Brook mu bu?
Nottingham'ın hocası hoca arkadaş. Steve Cooper pardon. Cooper hoca. Ama bu Steven Gerrard, aman Allah'ım arkadaşlar ya. Aman Allah'ım ya. Aman Allah'ım. Bir ara Fenerbahçe'yle de adı geçmişti herhalde. Öyle düşünüyorum arkadaşlar. Bu çok bilmiş bizim spor medyamız var ya değerli dostlar. Çok her şeyi bilirler arkadaşlar. Her şeyi bilirler. Kafalarına parayı alırlar. Offside yorumlarlar. Parayı alırlar, şampiyonluk yorumlarlar. Parayı dur bakalım. Dümen yani sanıyorlar ki bugünler hiç bitmeyecek adamlar. Bunu sanıyor arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. İlgimi çekti ama maç arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Ben şimdi size arkadaşlar bu maçın sonucunu söyleyeyim de. Şu üç buçuk üstü altı kırk işte insanları yanıltmak. Bu maç alt olur arkadaşlar. üç buçuk üstü o altı kırkı özellikle koymuşlar ki maç üç çok gollü geçer falan. Ben bu maç gollü mollü geçeceğine inanmıyorum arkadaşlar. Bu maç alt olur. Ya bir iki buçuk alt olur ya iki iki buçuk alt olur arkadaşlar. İkisinden biri olur. En fazla o maçta iki üç gol olur. iki gol bile olmaz. O maçta bir gol olur. Fiorentina Lazio. Kadroya bakın arkadaşlar. Immobile varsa basın Fiorentina'ya. Değerli dostlar. O gol özürlü golcü olduğu sürece bu takımdan bir şey olmaz arkadaşlar. Yani ben şey Fiorentina'nın alacağını düşünüyorum arkadaşlar. bir üç buçuk alt. Bir daha bakalım şu diğerlere. Ben bir üç buçuk alt. iki doksan yediden Fiorentina'nın alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Lazio'da gol yemiyor. beş. Fiorentina bu sene iyi değil. İç sahaya bakalım arkadaşlar. iki iki sıfır altıda üç. Deplasman Lazio bir iki sıfır beş bir. sıfırdan sıfır neymiş ona da bakacağız mecburen. dört seksen yedi. Ya bir alacaksa Fiorentina arkadaşlar. bir üç buçuk alt. Değerli dostlar. bir dört buçuk altta deneyebilirsiniz. Çetefelli bir maç değerli dostlar. Verdiklerimiz gelsin arkadaşlar ya. Yani burada en önemli maç şu Kafa Moslo Stabæk arkadaşlar. Puan durumuna da baktığın zaman elli kırk beş. Stabæk tabi temkinli oynayacak arkadaşlar. beş puan fark atmış. Ligin de sonu gelmiş. Bunlardan nasıl herhalde yirmi dokuz son üç hafta büyük bir ihtimalle arkadaşlar. Puan durumuna bakalım. Saldıracak. Gol atarsa Kafa Moslo. Gol atamazsa Stabæk ikinci yarı alacak. Hadi eyvallah diyecek. Çekip gidecek arkadaşlar. Üst olabilir. Alt olabilir. Her şey olabilir bu maç arkadaşlar. Her şey. Bence üst olur.
Eski düzenim olsa bu maç karşılıklı gol var üst olur arkadaşlar. Ya bir üç buçuk olur ya iki üç buçuk olur. Verdiklerimiz geçsin diyelim. Yarın Şampiyonlar Ligi arkadaşlar. Paris Saint Germain Benfica, bizim denizci yine yirmi bin attı arkadaşlar. Kaç oran? Bir kaç dedi ya? bir kırk mı dedi? Bir üst bilmiyorum. Bir bir üst. Öyle bir şey dedi ama arkadaşlar anlamadım. Abi dedi gelirse kasa otuz oluyor dedi. yirmi binmiş kasası. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Ben yine bu maçın karşı gol var olacağını düşünüyorum. Benfica'nın hocası hoca arkadaşlar. Hoca. Hoca. Değerli. İlk maçta arkadaşlar bir bir bitmişti. Kafa kafaya so, o son anda alabilirdi de yani Benfica arkadaşlar. Yani alabilirdi de. Olabilir yani yine karşılıklı gol var olabilir. Onun dışında valla Milan Chelsea en önemli maç burada arkadaşlar. Milan Juventus'u Juventus olmaz arkadaşlar. Juventus kötü. Juventus, Ajax saydım. Liverpool arkadaşlar bu nedir o? Zürih, Basel arkadaşlar. Yok Basel üç haftadır yeniyormuş bilmiyorum. Ya geçin onlar arkadaşlar ya. Yani çoğu takım yani Avrupa'da yani maçlar izle. Yani bizim istediğimiz gibi arkadaşlar İddaa bizi yönlendiriyor zaten. Şimdi İddaa bizi yönlendiriyor arkadaşlar. Dün yani mesele nasıl kaybettin? Kime kaybettin? Dün ben bu, şu maçın nerede o arkadaşlar? En güvendiğim maç yine arkadaşlar. İngiltere iki. Bakın Portsmouth üst olsa büyük kazanıyordum. Olmuyor. Olmuyor. Portsmouth bir buçuk üst olmuyor arkadaşlar. Buyurun. Şu maç üst olmuyor arkadaşlar. Portsmouth bu takımı yenemiyor. Değerli dostlar. Kimi diyorum? İsviçre geliyor arkadaşlar. Açalım orayı. Dur, o kadar gitmeye gerek yok. Buradan gireriz. Dünkü maç sonuçlarına bakalım arkadaşlar. Burada veriyordur büyük bir ihtimal. Bakın. Bristol yakalıyoruz arkadaşlar. Morecambe yakalıyoruz. iki. Bak Peterborough'u bile oynamadım arkadaşlar. Burton dişli diye. Plymouth'u yakalıyorum. En güvendiğim. Hatta bunu yorumlarken de size diyorum arkadaşlar. En güvendiğim maç bu diyorum. Bir buçuk üstü diyorum. Sheffield Wednesday'i bile yazamadım. Bu Çetelman'dan korktuğum için. Yani bu maç üstü olmuyor. Bunun yanında bir de bir buçuk üstü şey var arkadaşlar. Newcastle var. Yani iyi bir para alacağım. Yani niye? İddaa bizi yönlendiriyor arkadaşlar. Şimdi nedir İddaa? Yattığımız maçlara bakalım. Marsilya. Basabilir misiniz Akacı'yı arkadaşlar? Hadi size verdik yüz bin lira. Allah için konuşun. Basabilir misiniz? Basamazsınız. Lask gol atamıyor arkadaşlar. Basabilir misiniz Hartberg'e? Hartberg'e. Basabilir misiniz?
Bayern Münih üst falan basabilirsiniz. Bayern Dortmund diyebilir misiniz? Ben Beşiktaş demedim arkadaşlar. O gol de Giresun goldü o. Tamam, burada Benfica, Porto ona her zaman diyorum arkadaşlar. O Sporting üçü garanti. Amiens, Liverpool, Le Havre. Yani oynayamıyorum arkadaşlar. Frank, ligden dolayı oynayamıyorum. Bunların alacağını biliyorum ama ligden dolayı oynayamıyorum. Değerli dostlar, bakın Hamburg bir bir, birden sıfır. Young Boys zor alıyor. Değerli dostlar. Reims, Paris Saint-Germain, Paris Saint-Germain sıfır beş altı oynayabilir misiniz arkadaşlar? Yok. İşte yani nedir? İddaa bizi yönlendiriyor arkadaşlar. Yani kaybetmenin sebebine bakacaksın. Sonuç değil. Her zaman sebep arkadaşlar. Maçlarımız bu değerli dostlar. Valla oran yok arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nde. Yani Napoli, Ajax, ben Napoli'nin alacağını, Sporting, Marsilya'da karşı gol var üstü. Bu da çarşamba günü. Şu Milan, Chelsea. Valla Chelsea'nin hocasını ben çok beğeniyorum arkadaşlar. Dün Brighton'a mesela oynayamadım. Yenildi. bir sıfır herhalde yenildi. Son dakikalar da öyleydi. Şöyle oranlara bakalım. iki yetmiş ikisi bak Chelsea favori olmuş. Nedir bu? Hoca farkı arkadaşlar. Hoca farkı arkadaşlar. Ya alt biter gibi geliyor bana arkadaşlar. Bana alt biter gibi geliyor. Sıfırdan sıfır neymiş? Bunu da yorumlar çıkalım. dört yetmiş sıfırdan sıfır olabilir arkadaşlar bu maç. Sıfırdan sıfır olabilir. Saatimize bakalım. on maşallah. Maşallah arkadaşlar. Maşallah yine uçmuşuz. Bir beğeni eksik etmeyin. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Şansımız yanımızda olsun. Hoşça dostça kalın.